Burası mıymış Berk'in evi? He abi vallahi Berk'in evi burasıymış. Maşallah bayağı da bir lüks ev tutmuş kendisine. Güzel. Seyfi, sen akşam olunca gece eve gizliden girmeye çalış bakalım. E tamam Korkut abi. Hallederim ben. Merak etme sen. Arkanda kalmasın gözün. Hoş geldin Berk. Şimdi sana bir görev vereceğim. Bunun için çağırdım. Bir tane adam var, onu öldürmen lazım. Bu kişi organ mafyası. Demek organ mafyası. Peki neden ben? Neden beni seçtiniz yani bu iş için? Ben oradan bakınca sürekli adam öldüren birine mi benziyorum? Yok estağfurullah, öyle değil. Senin iyilere yardım ettiğini biliyorum. Onun için seni seçtim ve ne kadar iyi dövüştüğünü, ne kadar iyi savaştığını biliyorum. O yüzden bu iş için seni seçtim Berk. Beni iyi de tanıyorsunuz. Peki, kabul ediyorum bu işi. Gösterin bana fotoğrafını öldürmem gereken herifin, hemen halledeyim. İçeriye gel o zaman. Detaylıca konuşalım. He vallaha geldim yani. Bakalım bakalım Berk buradaymış mıymış? Görelim mi bakalım bir. Eğer buradaysa öldürürüm onu da. Dur bakalım burası ne oluyormuş? Ha, banyo tuvaletmiş burası. Bakalım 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 burada neler varmış. Bakayım bir. Kıyafetlere bak ama o.
Yalnız yaşıyor herhalde. Dur bakayım, yavaş gidelim. Evde olabilir. Pencereden camdan girelim ama. Dur bakayım bir. Vallahi ev çok sakin görünüyor. Demek ki evde değil Berk Reis. Keşke evde olsaydı da onu da öldürseydim gelmişken buralara kadar ya. Şansımıza. Burada neler varmış bakayım bir. Oo, oyuncu odası ha demek. Burada gizli şeyleri var gibi. Ha Korkut abi, Korkut abi. Ah suya düştük, biraz ayağımız geride ama neyse. Korkut abi, bu Berk var ya, bu Berk denen şerefsiz herif. Bizim Katip abiyi öldürmüş. Bakkalcıda. Ne dedin sen? Katip abiyi mi öldürmüş? Kimmiş bu Berk? Hemen nerede olduğunu, nerede yaşadığını, ailesini bana hemen buluyorsunuz. Anladın mı? Seyfi kardeşim. Eyvallah anladım abi. Merak etme, Berk denen şahsın nerede olduğunu bulacağım abi, sana getireceğim. Belki ondan sonra kendi ellerinle öldürebilirsin.